Herkese merhaba. Güzel bir geometri problemine çözüm arayacağım. AD artı DC bir birimmiş. Üçgenimizin alanını bulacağım. Şimdi bu üçgenimizi şu sayfaya taşıyalım. AD artı DC toplamda bir birim olduğundan dolayı şuraya x dersem burası 1 eksi x olacaktır. ABC üçgeni dar açılı bir üçgen olduğundan çevreli çemberimizin merkezi üçgenimizin içinde olacaktır. Buradaki toplam açımız 80 derece olduğuna göre burası 160 derece olacağından bu açımız 10 derece ve burası da 10 derece olacaktır. Açıları yerleştirirsek verilerimiz böyle olacaktır. Bu noktaya da E noktası diyelim. AEC üçgeni bir eşkenar üçgendir. Dolayısıyla burası da açıortay olduğu için burası hem diktir hem de ortaydır. Haliyle E ile D'yi birleştirirsem EDC de bir ikizkenar üçgen olacaktır. Burası 10 derece, iki iç bir dıştan dolayı burası da 20 derece olacaktır. Açıların tamamını yazacak olursam burası 80 derece, burası da 80 derece olacaktır. Burası da 60 derece olacaktır. Haliyle EDC ikizkenar üçgen olduğu için burası da 1 eksi x kadar olacaktır. Şimdi 20 80 80 üçgenini şurada bir 20 80 80 üçgen oluşturacağım. Bu noktaya da F noktası diyelim. 80 derece olabilmesi için burasının 50 olması lazım. Şimdi 20 80 80 üçgeninde ki bir özelliği kullanabiliriz. Burası 10 derece ise 20'nin karesi 1 eksi x'tir. Ancak şu taradığım üçgen ile şu taradığım üçgen benzer üçgenlerdir. 80 var. Bunun da 80 derecesi var. Burası 70 derece. Burası da 70 derece. Hatta çevrel çemberin yarıçapları birbirine eşit olacağı için bunlar da birbirine eşittir. 80'in karşısı burada işte bu kenarı görüyor. Şu üçgendeki 80'in karşısı burayı görüyor. Dolayısıyla eş üçgendir bunlar. 70'in karşısı burada x kadarsa burası da 70'in karşısı olduğu için burası da x kadardır. Dolayısıyla FD uzunluğu bir birim olur. 20 80 80 üçgeninden dolayı FD uzunluğuyla BD uzunluğu aynıdır. Şimdi problemimizin ilk aşamasını tamamladık. BD'nin 1 olduğunu gösterdim. BED üçgeninde sinüs teoremi yaparsam işte 1 eksi x 1 eksi x bölü sinüs 10 1 bölü sinüs 150, o da sinüs 30'a eşittir. Buradan içler dışlar yaparsam 1 eksi x eşittir 2 tane sinüs 10'dur. X değeri 1 eksi 2 sinüs 10'dur. Şurası 10 derece olacak. Evet, x değerini şu şekilde bulmuş oldum. 1 eksi 2 sinüs 10 derecedir. Şimdi alana geçebiliriz. ADC üçgeninde sinüs teoremi yine kullanılırsa AC kenarı da 2 sinüs 20 olarak bulunabilir. Şimdi alan kısmına geçelim. ABC üçgenin alanı 1 bölü 2 AC uzunluğu çarpı BC uzunluğu çarpı aradaki açının sinüsüydü. AC uzunluğumuz 2 sinüs 10, 2 sinüs 20. BC uzunluğumuz 1 artı 2 sinüs 10 çarpı sin 70. Şimdi 1 artı 2 sinüs 10 değerini netleştirelim. İki parantezini alırsam 1 bölü 2 artı sinüs 10 olacaktır. 1 bölü 2 yerine sinüs 30 yazalım. Ve burada da dönüşüm uygularsam sinüs 20 çarpı kosinüs 10 olacaktır. Şimdi bu değeri 1 artı 2 sinüs 10 değerini yerine yazalım. 1 bölü 2 çarpı 2 sinüs 20. 1 artı 2 sinüs 10 yerine 4 çarpı sin 20 çarpı cos 10 yazacaktım. Burası da sinüs 70'te cos 20 yapalım. Burada 2 çarpı sin 20 çarpı cos 20 sin 40 olduğundan şu 1 bölü 2 ile 4'ü sadeleştirelim. 2 çarpı şu sarı ifadenin yerine sinüs 40 yazabilirim. Cos 10 yerine de sin 80 yazabilirim. Ve bir tane de burada sin 20 değeri kaldı. Şimdi burayı hesaplamaya çalışalım.
Sinüs x çarpı sinüs 60 eksi x çarpı sinüs 60 artı x eşittir 1 bölü 4 çarpı sinüs 3x gibi bir bağıntıyı eski TMOS üyeleri arkadaşlar bilirler bunu. Paylaşan arkadaşımızın ismini hatırlamıyorum ama hep çok uzun süre oldu. Ben belki 10 sene, belki 15 sene oldu göreli bunu. Dolayısıyla bu formülü şimdi kullanacak olursam sorumuz şöyleydi. Sinüs 20, sinüs 40 ve sinüs 80. Tam x yerine 20 yazarsak bu açılıma uygundur. O zaman bunun cevabı 1 bölü 4 çarpı sinüs 60'tır. Yani kök 3 bölü 8'dir. Şimdi buraya kök 3 bölü 8 yazarsam iki katı da burada olacağı için cevabımız kök 3 bölü 4 olur.